Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ses çıkarmama oyunu oynuyoruz. Sessiz kal ya da öl isimlendirdim. Ve ben haritadan bakıyorum. Oha! Ha bu kız. Of. Biz nasıl gezeceğiz o zaman? Ha bu kız görüyordur anca. Öldü. Arkadaşlar şimdi bu nasıl böyle geziyor ki? İmkansız bu. İmkansız. Bu imkansız. Aha. Aha aha. Benim saçlı bir adam var. O kim? O kim? O kim? O kim? Neyse arkadaşlar ya. Geç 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 geç. Açıklayın. Tur bitti. Oha. Tamam, anladım. Arkadaşlar lütfen ben gezen olayım ya. Bulan bulan bulan. Ne kadar eğlenceli olur. Evet evet. Bir bakalım. Hayır. Hayır. Hayatta kalan. Tur bitti mi? Ne? Bu imkansız. Daha yeni başladık ya. Aa, 3 tane aynı saçlı kişiler var. Ben de varım. Aa, evet. Bakalım ben katil miyim? Evet. Oh! Yuh! Katil çıktım. Oha! Yuh! Katilim. Of, nasıl olur bu? Ben ama görüyorum. <laughs> Neredesiniz? Tamam, buldum birisini. Aa, burada birisi daha var. Buraya nasıl girdi acaba? Yok ki.
<laughs> Aa, önümden kaçtı. Nerede bunlar? Bir dakika var. Nerede? Yok, dışarı çıkarmıyor bizi. Neredeler ki? Aha. Neredeler? Buradan da buraya. Nasıl saklanıyorlar lan? Evet, yakalayacağım seni. Nerede? Oha. Oo, yakaladım. Çok iyi yakaladım hem de. Şuradan şuraya. Hiç kimse var mı? Yok. Yok ki. Bir yere de gidilmiyor asansörden. Hii, çok az kişi kaldı. Aha, gördüm. Neredekiler? Hii. Bakalım ben mi kazanacağım? Hemen birisini bulmam gerek. Hayır, birisi orada. Hayır. Hepsini mi götürmem gerekti? Yuh. O kadar da olmaz yani. Gözüm kapalı. Neyse, yine de katil olduk. Bakalım. Oh! Baştan mı katilim? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Bu kolay bir oyun. <laughs> Hem ben katil oluyorum. Ne kadar değişik. Sizi gördüm. Dur. <laughs> Onu da yakaladım. Hemen nerede? Neredesiniz? Yok. <laughs> Arkadaşlar, ben birazcık öksürüyorum. Onu bilin. Öf, herkes yaşamaya başladı. Ben daha yeni... <laughs> Aa, gitti çocuk. Çocuk gitti. Ama hemen uyanacak o. Öf. Hani tam tek şu kırmızı şeyin yanındakileri görüyorum anca ben. Yoksa daha hiç görmüyorum. Neredesiniz? Arkadaşlar, ben İngilizce anlamadığım için neyse, siz boş verin. Siz anlıyorsanız iyidir ama ben anlıyorum. Ah, buldum. Aa, iki kişiyi buldum hem de. Hem ben niye çok yavaşım? Çok sıkıcı. 6 saniye kaldı. Baştan gittim. Gittim abi. Bay bay. Öf. Çok kişi bile gitmemiş. Yo, çok kişi gitmiş de. Of. İki kişi kalmış. Onları nasıl bulamadım? Ha, bu da Suriyeli mi? Ne? Neyse, boş ver. Ah. Bakalım kim katil? Evet, hayatta kalan benim artık. İlk defa be. Geliyor. Katil mi geliyor? Allah'ım sen bana sabır ver. Öleceğim mi acaba? Gittim. Hayır, gittim. Ah! Ha, bunu <coughs> komple dönüştüm ya. Wow. Ben burada çok iyi saklanırım.
Yok, ben burada saklanacağım. Öldüm. What the heck? Beni nasıl buldu? Bu gerçek olamaz. Of, ben izleyeceğim. Ufude ne? Bir saniye, ben Heron'um ya. Ha, bu da gitti. Aa, bu çocuk da mı gidecek yoksa? Ben... Oha! Çocuk orada, katil de orada. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu oyun burada sona eriyor. İki kez katildim. Haydi görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.